Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. En çok sevdiğim kurabiyeyi yapıyorum. Anne kurabiyesi. Böyle ağızda dağılan, herkesin tarifi biraz daha farklı oluyor ama bu da çok güzel. İki tane yumurtamız var. Birinin beyazını ayırdım. Batıracağım. 50 gram katı yağımız var. 2 yemek kaşığı yoğurdum. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı toz şekerim. Böyle birazını üzeri için ayırıyorum. Mandalin, kalın kabuklu mandalinim vardı. Onun kabukları, bir de yarım mandalinin suyu. Şöyle önce bir karıştıracağım. Hepsi birbirine geçsin. Üzerine biraz unumuzu alıyoruz. Bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Artık yoğurabiliriz. Margarinim daha çok yumuşamadı. Evet, yoğurduk. Şöyle çok sert de değil, çok yumuşak da olmayan bir hamur elde ettik. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İlk önce bu şekilde yapacağım. Hepsini tamamen yapalım. Tepsimin altını çok hafif yağladım. Bitirdik. Şimdi şöyle kurabiyemi yumurtanın beyazına batırıyorum. Şekeri buluyorum. Her yeri şeker buladık. Şöyle ufak bir bıçağım var. Şöyle çizikler atıyorum. İster iki atın, ister üç, tamamen size kalmış. Bu sefer bu şekilde yapmak istedim. Ben bu arada mandalin kabuğu koydum. Ne varsa portakal olur, limon olur. Evde kalın kabuklu mandalin varsa yapabilirsiniz.
Hepsini bu şekilde devam edeceğim. Kurabiyelerim tamam. Fırınımı ısıttım 170 dereceye. Şimdi fırınıma veriyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. İnanılmaz derecede güzel oldu. Görüntüsü de şahane. Bakın, misler gibi de kokuyor. Şöyle bakın. Nefis oldu gerçekten. Misler gibi kokuyor ve çok gevrek. Bakın. Genelde bu kadar gevrek olmaz. Mutlaka deneyin. Çaylarınızın yanına nefis olacaktır. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.